Evet arkadaşlar, rampa ayaklarımız olduğu için e, biliyorsunuz biz bu rampaları e, eski videolarda tanıtmıştık nasıl yapıldığını rampaların. Bu arada benim yerim uygun olduğu için arkadaşlar böyle yapıyorum. Bakın şu arka tarafta kot farkı var. Yani ben ileri doğru çıktığım zaman şu arka tekerde şuradaki tümsenin üzerine çıkmış oluyor. Araba e, tamamen havaya kalkmış oluyor ön tarafı. E, zemine düz oluyor, paralel oluyor. Böylelikle yağı çok kolay bir şekilde boşaltabiliyoruz. E, güvenli olmayan, güvenli olmadığını söylemiş arkadaşlar. E, arkadaşlar bunlar için ben bunu da tanıtımını inşallah sizlere yapacağım. E, sehpalarım var benim. Şimdi aracı havaya kaldırdığım zaman sehpaları koyacağım altına. Yani ekstra bir güvenlik önlemi açısından. E, şasenin olduğu kısımlara iki tane sağlı sollu böyle araç sehpamız var. Ayrılabilir böyle pimleri var burada. Bunun da tanıtımını yapacağım ben arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımızı göstereceğim sizlere. Veya en azından e, parçaları nelerdir, nasıl yaptık bunu. Onun da videosunu inşallah iler, ilerleyen zamanlara çekeceğiz. Yani aracı havaya kaldırdıktan sonra, araç yapılan aparatların üzerine çıktıktan sonra alt kısmına yan taraflardan sağ ve soldan bunları koyacağız. Daha sonra altına gireceğiz aracımızın. E, güvenlik önlemimizi bu şekilde almış olacağız. Ben şimdi aracımı e, rampaya çıkartacağım. E, altına ayakları koyduktan sonra karter tapasını söküp yağı boşaltacağız. Evet, e, aracımızı şu anda e, düz bir şekilde rampaya aldık. Yani yaklaşık olarak e, alt taraftan yüksekliği ne kadar diyeyim? Bir altmış santim yükseldi aracın alt tarafı. Çok rahat bir şekilde artık altına uzatıp e, yağını boşaltabiliriz arkadaşlar. Bakın. E, dediğim gibi ben kendi yerim için bu düzeneyi yaptım. Yani buraya uygun olduğu için bu düzeneyi yaptım. E, şimdi e, bu güvenlik önlemi açısından bunları koyacağız yerine arkadaşlar. Sağlı sollu koyacağız. Bir tane diğer taraftan koyacağız. Evet, güvenlik önlemi olarak aldık. Evet, şu an aracın altındayız arkadaşlar. Karter tepe contasını görüyoruz. Ee, benim alt tarafta metal bir korumalık var. Genelde bu orijinalde plastik oluyor. Bu kırılıyor. Plastikte ben e, buraya kendim biraz daha kolay sökeyim diye hatta bakın buralara jet taşıyla biraz kestim. Şu karter tepe contasını, yani bunu sökmeden halletmek için şu contayı sökeceğiz. Söktükten sonra Muhammed ver bana onu.
Kutu, kutuya bu yağı eski eski yağı alacağız arkadaşlar kutuya. Bunu da yine soğutma sıvısı olarak falan kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu yağı atmayın. Şimdi biz söküyoruz. Yağın boşalmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yağ filtresini sökmeye geldik. Arkadan aşağıdan e, karter tapasını söktük. Şu anda yağ akıyor. Boşalmak üzere, bitmek üzere. Şu arada kalıyor arkadaşlar. Yani göremeyebilirsiniz ama bak şu borunun altında, şu alt tarafta yuvarlak bir parça vardır. O parça bizim yağ filtremiz. İşte biz oraya ulaşamıyoruz. Ulaşamadığımız için bunun yardımıyla oraya ulaşacağız. Ee, bunun için yirmi yedilik anahtarla söküyoruz arkadaşlar onu. yirmi yedilik anahtarı ben bunun ucuna taktım bu şekilde. Şimdi bizim e, Peugeot'larda, Peugeot Partner Tepee e, modellerinde yağ filtresinin kapağı vardır. Yağ filtresinin kapağını sökeceğiz. Altından filtremiz çıkacak. Yağ filtrenin kapağında yirmi yedi anahtara uyacak bir somun vardır. Evet, oraya ben şimdi geç mesela geçirdim ben buraya arkadaşlar şu anda. Hemen cırcırımı alıyorum. Cırcırımla. Bakın bu böyle olduğu halde bile ne kadar zor sökülüyor aslında. Uzatma kullandığımız halde bile. Aslında buraya mafsal kullansak, mafsallı bir e, şu uzatma mafsallı olsa tabii daha e, kullanışlı olacaktır. Evet, şimdi ben söküyorum arkadaşlar. Bakın bu biraz serttir bu arada. E, yani çok zor açılabilir bu. Bilginiz olsun. Diş attırmadan bakın bayağı bir sertti. Diş attırmadan söküyoruz yavaş yavaş. İçinden yağ çıkacaktır. Etrafa yağ dökülebilir. Bunun için hemen alt kısmına ben e, alttaki hortumları falan batırmasın diye bez seriyorum arkadaşlar. Tam altına gelecek şekilde. Evet, o kısma bez seriyorum ki alt tarafı batırmasın. Evet, sökmemize devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an kapak tamamen çıktı. Şimdi elimle almaya çalışacağım arkadaşlar kapağı oradan. O kısımdan söküyorum. İçinde yağ var. Hatta bak aşağıya damladı şu anda gördüm. Hemen orada bir tane bez atayım. Şu an içindeki yağ çıkıyor çünkü. Evet, alt kısma da bir tane, o korumalının üzerine de bir tane bez attım. Şu an söküyorum orayı. Evet, çıktı. Geliyor. Evet. Şuradan alalım. Şu şekilde bir filtremiz çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim filtremiz tek parçalı. Şu iç kısımdan filtre çıkıyor. Bakın.
İçine geçmedir bu. Şu kısmı söküyoruz arkadaşlar bunu. Bakın. İç kısmında geçme yeri vardır şu delikten. Hortum bağlantısı gibi düşünün bunu. Ee, bu bayağı da kirlenmiş arkadaşlar. Filtremizi yenisiyle değiştireceğiz. Tabii ki tüm kapağı falan temizledikten sonra, o yatağını temizledikten sonra. Bakın şu an buradan açtık, hava aldık. Ee, karterde biriken tamamen yağ da akmaya başladı aşağıdan. Yine aynı şekilde devam ediyor akmaya. Şimdi ben temizliğe geçeceğim, bunu da temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben içerisine o söktüğüm e, yağ haznesinin içerisinde ben bir e, bez bastım oraya. Şu an içeriği komple çeksin diye o yağı. Çünkü orada yine e, kirli yağ var orada. E, normalde bunu servisler veya dışarıdaki ustalar hemen yalap şalap orayı siliyorlar. E, bir şekilde e, beklemeden, oradaki yağı tam temizlemeden devam ediyorlar. E, çünkü neticesinde onlar sonuçta e, başka müşterilere bakmak için. E, şimdi yapmamız gereken olay şu. Hava filtresini o çekerken biz de bunu yağ filtresini, e, pardon hava filtresini değiştireceğiz. Bunun için şu üstteki korumalı şöyle şuradan çıkartıyorum. Alt kısımdan hava filtresinin olduğu yere ulaşıyoruz. Buraya e, T yirmi yedi e, değil T otuz galiba. Bakalım arkadaşlar. T yirmi yediymiş hatırladığım kadarıyla. T yirmi yedi Torx Alyan'la e, hava filtresinin e, vidalarını sökmeye başlayacağız arkadaşlar. Şurada bakın. Şu kısımda bir vida vardır. bir, iki, üç e, vidası vardır arkadaşlar. Bunları sökeceğiz. Bir de arka tarafta şurada tırnağı vardır. O tırnağı da söktükten sonra, yani akünün yan tarafında bir, şu yan tarafta bir tırnak vardır. O tırnağı da söktüğümüz zaman şu hava filtresini koruyan kapağı kaldırmış olacağız. Arkadaşlar T yirmi beş anahtarla, T yirmi yedi değil de T yirmi beş anahtarla e, açıyoruz bu kısımları. Vidalarımızı bu şekilde. Evet, vidaları söktükten sonra şuradaki tırnağı da aşağı doğru çektikten sonra hava filtresini koruyan üst kapağı çıkartmış oluyoruz. Evet, alt kısımdan hava filtremiz karşımıza geldi. Hemen çıkartıyoruz. Şu şekilde bir yıldır değişmiyor. Yenisiyle değiştireceğiz. Ama e, bulunduğu, koyduğumuz yere bir hava tutalım arkadaşlar. Havanız yoksa önemli değil bu.
Evet, hava filtresini şey, e, e, başladı mı? E, yağ filtresini e, değiştireceğiz arkadaşlar. Kapağın üzerinde conta var. Bu contayı çıkartıyoruz. Çünkü aldığımız filtrenin içinde contası zaten çıkıyor. Aynı şekilde. Her değiştirmede bu contayı değiştirmek durumundayız. Çünkü eziliyor. Sıkıştırınca eziliyor. Formu bozuluyor. Özelliği gidiyor. Eski contamızı atıyoruz. Ee, yeni contayı takacağız. İç kısmına. Çıkardığımız yere yine aynı şekilde. Ee, çentikli kısmı yukarıda kalacak şekilde kapağa takıyoruz bunu. Bu şekilde oturttuk. Sonra bu çentikli olan kısmı da yuvasında bunun geçeceği bir yer var. Bu kısma oturttuktan sonra bağlantıya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yer dar olduğu için filtremizi motor bloğunun üzerinde bulunan e, çentik kısmı aşağı gelecek şekilde iç kısımda bu çentiğin geçtiği bir yer vardır, yuva vardır. O yuvayı geçirdikten sonra kapağımızı üstten geçireceğiz arkadaşlar. Önce bunu geçireceğiz yani yerine, gövdeye. Tam o çentik yerini bulmamız lazım. Hazneye attım ben bunu şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi elimde bakıyorum, yokluyorum. Şöyle çeviriyorum yani filtremi. Çentiği bulana kadar. Evet, çentiği buldum mesela ben şu anda. Şu an aşağı doğru bastırıyorum. Geçirdik arkadaşlar. Çentik geçtikten sonra kapağımızı üst kısma geçiriyoruz. Yavaş yavaş sıkacağız. Dediğim gibi contamızı değiştirdik. Her defasında contamızı değiştiriyoruz. Zaten filtrenin içinde bu conta çıkıyor. Kapağımızı da aynı şekilde geçiriyorum oraya. Evet, kapağı takma işlemine geçtik. Diş attırmamaya özen gösterin. Kapağı bozmaya, bozmayın yani. Şöyle önce elinizle bir ağız atın vidayı. Daha sonra bu şekilde sıkalım. Evet, şöyle hafiften sıkmaya başladık. Şöyle alttan gövdeyi tutuyorum. Bayağı bir sıktık arkadaşlar. Isıyla genleştiği için e, sıcakta gevşemesin diye bayağı bir sıkma işlemini gerçekleştirdik. Şu anda yağ filtresi değişimi yaptık arkadaşlar. Gelelim e, hava filtremize. Hemen hava filtremizi getirelim. Evet, hava filtremizde yine içinden orijinal çıkıyor filtron.
Şu şekilde. Şu yuva e, sol tarafa gelecek şekilde, yani aracın sol, sol tarafına gelecek şekilde, kendimize göre sağ tarafa gelecek şekilde, araca göre solda kalacak şekilde şu. Bunun geçtiği bir yuva vardır arkadaşlar. Kanal vardır burada içerisinde. Temizlikten sonra bunu şu aşağı gelecek şekilde yuvaya yerleştiriyoruz. Evet, contaları da aynı şekilde tam o kanal vardır arkadaşlar. O contanın geçtiği bir kanal vardır orada. Şimdi oraya yavaş yavaş geçiriyorum ben. Şu şekilde. Evet, o kanala böyle tek tek geçiririz arkadaşlar. Oradaki yuvasına oturmak zorunda. Yoksa kapak kapanmıyor. Daha önceden başımıza geldi. Evet, contaların tam olarak arka kısmında da aynı şekilde arkadaşlar bir kanal var. Onun da tam olarak oturduğundan emin olduktan sonra kapağımızı sıkmaya geçeceğiz. Hemen ben kapağımızı getireyim. Önce mandalın nasıl takıldığını göstereceğim. Mandalı takacağız önce. Daha sonra vidalarını yerine yerleştireceğiz. Evet, mandal kısmı, bakın şurada bir çentik vardır. Mandal buraya geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. üç tane vidamız var. Bir tane de mandalımız var. Önce şu arkadaki dişleri geçirmemiz lazım. Arka tarafa doğru. Bak şöyle ucunu havaya kaldırın arkadaşlar. Oraya geçirin önce arkaya. Evet, arkaya geçti şu anda bak tırnaklar. Şu an oturtturuyorum. Bu yan taraftaki hemen Muhammed yan tarafa gel. Yan taraftaki bizim mandalımızı oraya geçireceğiz arkadaşlar. O çentikli olan kısma geçireceğiz mandalı. Bir ince bir tornavida yardımıyla önce kendime doğru çektim. Evet, mandal tam yerine geçti şu anda. üç tane vidamızı yerine sabitleyeceğiz. Evet, sıra geldi. Artık karter e, tapasını yerine takacağız. Tamamen boşaldı yağımız. E, dediğim gibi eski e, contayı çıkartacağım. Yenisini takacağım. Şuradaki eski. Yenisini takacağım arkadaşlar. Evet, şimdi e, karter tapasını da sıktıktan sonra etrafına biraz sızdırmıştı bu arada. Yani e, damlatmıştı. O kısımları temizledik komple. Şimdi yağımızı boşaltmaya geldik. Biliyorsunuz Euro beş motor bir altı. E, bu motorlara biz dört litre yağ koyuyoruz. E, biliyorsunuz biz e, şelimiz beş litre çıkıyor. bir litre artıyor burada. E, kapağımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet, kapağımızı açtık. Yaklaşık bir saatten beri de yağımız süzüldü. Çok güzel bir şekilde temizlendi iç kısmı. Evet, hunimizi koyduk. Yağımızı da koyacağız artık yağımızı.
Evet, dört litre olacak şekilde arkadaşlar. Bir bez alayım. Yağ damladı çünkü oraya arkadaşlar. Son olarak motor ısı koruyucusunu da takacağız arkadaşlar. Ee, böylelikle bizim e, bakımımız bitmiş oldu. Birazdan içeride e, bakım e, ışığını da sıfırlamasını da göstereceğim sizlere. Daha sonra bakımımız tamamlanmış olacak. Şuralara bastırıyoruz. Arkadaşlar takmış olduk. Motor kapağından emin olduk. Yağımızı şimdi kontrol edeceğiz. Yağımızda herhangi bir sıkıntı var mı bakalım. Yağ çubuğundan seviyemize bakalım. Önce bir temizleyelim yağ çubuğumuzu. Çekiyoruz. Evet, bakın taze yeni yağ fullenmiş durumda. Evet, e, araç bakım kilometresini sıfırlamaya geldi şimdi sıra. E, bunun için kontak kapalıyken e, sağdaki tuşa basılı tutuyorum arkadaşlar. Sonra kontağı açacağım. Evet, ondan geri doğru saymaya başladı bakın. yedi, altı. Yani bu süre bittikten sonra sıfırlanmış olacak ve işaret sönmüş olacak, oradaki ünlem işareti. Şu an sıfırlandı. Bakım sıfırlanmış oldu arkadaşlar. Şu an açıp kapatalım bakalım. Tekrar kontağı kapattım. Bakın bakım ışığı söndü şu anda. Açtığım zaman on beş bin kilometre yazması lazım. Evet, on beş bin kilometre şu anda sıfırladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, bakım ışığı on beş bin. on beş binden düşerek sıfırlayacak ve sıfırlandığı zaman tekrar bakımımız gelmiş demek oluyor. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bakım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.